Niye saldınız kendinizi? Ne zaman, ne zaman gelecek? Ne zaman Allah'ı zikredeceğin an gelecek? Örtüneceğin an ne zaman gelecek? Hacca gideceğin sene, her sene bir mazeret uyduruyorsun. İpe un seriyorsun. Yürekte iman müsait, yol müsait, yollu müsait. Niye hacda değilsin? Niye sarılmadın bir kumaşa Hazreti Fatıma gibi ha kızım? Hı? Her şeye evet dedin. Niye bugün eline Kur'an değmeden uyumayı düşünüyorsun? Her gün bir ertesi zaman, her gün bir ertesi gün. Allah seni affetsin. Bugünün işini yarına bırakmak kötü bir şey. Daha kötüsü. Ahiret işlerini arkadaşlar dünya işinden sonraya bırakıp ne zaman sıra gelirse mantığıyla sıra gelmeden ölmek.